Gagauziyada yapılêr hepsi, ki gençlerin olsun kolaylıkları eni tehnologiyaları üürenmää, nışannadı avtonomiyanın başkanı İrina Vlah. O çizgiledi IT sektorun ilerlemesinin önemliini bizim regionumuza deyni.
Нам нужно было убедить всех вас, наших партнёров, прийти сюда.
İlk ne lääzım yapmaa, lääzımdı açmaa regionu, sölemää kendimiz için. Bana geler, ani siz bizi üürendiniz da siz büün buradaysınız. İkincilää lääzımdı inandırmaa sizi, bizim partnörları gelmää bizä. Da göräsiniz bizim kolaylıkları, bizim genç olannarı. Bizim gençlär pek talantlı, da biz istämeeriz onnarı bir erä kolvermää. Kompaniyanın baş neeti hazırlamaa eni IT uzmannarını, vermää kolaylıkları üürenmää bu uurda panayırların istemeklerinä görä. Studentlerdä olacek kolaylık üürenmää bu merkezdä da ileri dooru girmää işä. Nışannayacez, ani var genç olannar, angıları şindän sora çalışêrlar kurumda. Bän kararladım gelmää bu kompaniyaya, tanışmaa insannarlan, angıları işleerlär IT sferasında. Da ölä oldu, ani bän 2,5 aydan sora işleerim burada, kompaniyanın ilk çalışanı. Şindi biz bir erdä yazêrız proektleri, angıları doorudulu ona, ani genç olannarın olsun kolaylıkları üürenmää eni tehnologiyalara. Bu kompaniyanın ikinci filialı devlettä, ilk bulunêr Belts kasabasında. Kurumun neetlerin birisi bu biznesin ţifraya geçmesi hem IT sektorun ilerlemesi hem sıkı baalantılar üürenmäk hem cümnä kurumnarınnan.
Мы решили развивать и южный регион.
Biz kararladık ilerlemää üülen tarafında. Da açtık ofisi Komratta, ki vermää kolaylık becerikli gençlerä, ki onnar ayırsınnar kendilerinä IT karyerasını.
В области IT, да, карьеру.
Proekt finanslanêr Şveţiya ilerlemäk agentstvosunun, angısı yardım eder ekonomika, saalıı korumak hem erli kuvetlerin uurlarında.
The budget, we work at the national level and then in regions.
Biz devlet uurunda çalışêrız da siz görersiniz, ani işleeriz regional uurunda da. Bizdä yok maasuz sayı, ne kadar harcandı, ama devlet uurunda yılda vereriz 12 milion frank. Biz vereriz investiţiyaları üç bölümä: ekonomika, saalıı korumak hem erli kuvetlerä. Lääzım nışannamaa, ani kompaniya çeketti kendi işini diil çoktan, yardımcı buna oldu regional uurunda investiţiya agentstvosu.
Это и создание, и разработка проекта IT.
Biz haberledik kompaniyanın başlarını hepsi kolaylıklar için, angıları var regionda, da belli ettik en önemli bölümneri, da nesoy işlär yapıldılar. Bu uurda düzeriz hem yapêrız dijital habı.
Выделены из бюджета, подготовлен серый вариант одного из корпусов Комратского университета.
Nışannayacez, ani ofis çalışacek Komrat devlet universitetin eni korpusunda, taa o vakıdadan, açan açılacek IT hub, angısı düzüler universitetin yukarkı yapısında. Zinaida Kanţer, Sergey Georgiev, Artöm Topal, GRT Haberlär.